Gün geçmiyor ki sevilen bir ünlü yaşadığı skandallar nedeniyle tarihin tozlu raflarını boylamasın. Karşınızda ünlülerin kariyer söndüren on skandalı. Listemizin onuncu sırasında çocuk star rolleriyle gönülleri kazanan Lindsay Lohan'ın rehabilitasyon ve hapishane arasında gidip gelen hayatı var. Uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle başını beladan kurtaramayan Lohan, ayrıca karakteri nedeniyle geri dönüş yapacağı düşünülen birçok dizi ve filmden de kovuldu. Oysa pek şekerdi çocukken. Bir zamanların popüler grubu Dixie Chicks, iki bin üç yılında Londra'da verdikleri konser sırasında Bush'la aynı eyaletten olmalarından utandıklarını söyleyerek kariyerlerine bir ölçüde nokta koymayı başardı. Eyaletleri Teksas'ta albümleri yakılan grup fikirlerinin arkasında durarak onurlu bir duruş sergilese de geri dönüş yapamadı. Vampir avcısı Blade olarak hatırlayacağınız Wesley Snipes, gelir vergisi ödemeyi reddedince üç yıl hapis cezası aldı. Cezasını çeken Snipes, ufak tefek rollerle geri dönmeye çalışsa da milenyumun başında yakaladığı ivmeye bir türlü ulaşamadı ve skandalların bitirdiği kariyer listesinin aranılan isimlerinden oldu. Üst üste yedi kere Tour de France'ı kazanan profesyonel bisiklet yarışçısı Lance Armstrong, kanserle savaşı kazanıp bir de kanserle savaş için vakıf kurduğunda medyanın altın çocuklarından biri olmuştu. Fakat bir süre sonra Armstrong'un doping yaptığı ortaya çıktı ve bütün unvanları elinden alınıp ömür boyu yarışlardan yasaklandı. Örnek sporcudan yalan söyleme ve hile yapmanın zararlı konusuna örnek gösterilebilecek bir isme döndü. Bir zamanların aranılan oyuncularından Winona Ryder ihtiyacı olmayacak kadar para kazanıp tasarımcılardan bedava kıyafetler alsa da bu onun kıyafet çalmasına engel olmadı. iki bin bir yılında yaptığı hırsızlık nedeniyle para cezası ile kurtulsa da kariyerini bir türlü eski ihtişamına döndüremedi. Seinfeld'in garip ve komik adamı olarak ünlenen Michael Richards, iki bin altı yılında bir stand-up gösterisi sırasında Afro-Amerikalı bir seyirciye Afro-Amerikalılara söylenemeyecek kelimeler kitabının birinci sırasındaki nigger kelimesini söyleyip aşağılayınca büyük bir tepkiyle karşılaştı. Seyircilerin konuşması nedeniyle işini yapamayıp sinirlendiğini söyleyip özür dilese de hiçbir zaman geri dönemeyecek. Charlie Sheen bir zamanlar büyük bütçeli filmlerde oynayan, ödüller alan ve bölüm başına bir nokta sekiz milyon dolar alarak televizyonun en çok kazanan oyuncusuydu. Önce uyuşturucu alıp otel odasını dağıtan, sonra karısına saldıran ve son olarak da Two and a Half Men dizisindeki patronuna çıkışan Sheen, Anger Management'a geri dönse de kariyeri bir daha eskisi gibi olmayacak. sekiz albüm, üç film ve birçok ödülle pop müziğin en çok sevilen isimlerinden Deniz Seki, iki bin dokuz yılında kokain kullanmak ve kullananlara yer sağlamak gerekçesiyle tutuklandı. iki bin on yılında kısa bir hapis süresi sonrası iki bin on dört yılında cezasının onanmasıyla tekrar hapse dönen ve aynı soruşturmada ilginç bir şekilde tek hapis yatacak isim olan Seki'nin geri dönüşü zor olacak gibi görünüyor.
Aktör ve yönetmen Mel Gibson'ın doksan bir yılındaki homofobik söylemlerle gündeme gelmesi ve uyuşturucu madde etkisindeyken araba kullandığı esnada kendisini yakalayan memura bütün savaşlardan Yahudiler sorumlu gibi antisemitik cümleler kurması büyük oyuncuların çoğunun Yahudi olduğu bir piyasada geri dönüşünü oldukça zorlaştırdı. Bir de üstüne sevgilisine yaptığı ırkçı konuşmanın basına sızmasıyla Adana'nın üzerine dondurmalı irmik helvasını almış oldu. Ülkemizde de çok sevilen Cosby Show'un yaratıcısı ve oyuncusu Bill Cosby, düzinelerce kadını uyuşturucuyla bayıltıp taciz ve tecavüz ettiğine dair açıklamalar ortaya çıkınca kariyerinin bitiş bayrağını çekmiş oldu. Planlanan tüm etkinlikleri iptal olan Cosby'ye her gün çıkan yeni açıklamalar nedeniyle tepkiler artarak devam ediyor. Tatlı mister Huxtable'ı tecavüzcü olarak anacağımız hiç aklımıza gelmezdi.
Sen ne havalı şeysin lan Cosby Show.
Kariyer söndüren skandallar denince aklımıza gelen ilk on ismi sizler için listeledik. Ne düşünüyorsunuz? Aklımıza gelmeyen başka hangi skandallar ve isimler var? Fikir ve yorumlarınızı aşağıdan veya kafeinsiz nokta com Twitter ve Facebook hesaplarından bize ulaştırırsanız seviniriz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olabilir, bu videolardan daha fazlasını izlemek istiyorum derseniz şuralarda göreceğiniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. Ben Aygün Bahar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. iki bin altı yılında bir stand-up gösterisi sırasında Afro-Amerikalı bir seyirci, seyirciye Afro-Amerikalılara söylenemeyecek kelimeler kitabının... Of, ne biçim cümle bu? <laughs> Gidiyor mu böyle?